Eski adamlar doğruyu söylemiş, bir çiçekle bahar olmaz. Kişi kendini bilip sağa sola sormalı, can pazarı bu oyun olmaz. Zürefanın düşkünü, beyaz giyer kış günü. Sonunda şifayı kapıp da şaşırınca bana gel beni dinle iyi yaz. Defteri kalemi al iyi yaz. Nane, limon kabuğu, bir güzel kaynasın aman ha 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 içine hazmi çiçeği, biraz çöre otu katasın aman ha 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 hatta biraz tarçın, bir tutam zencefil aman ha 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 bin derde deva geliyor. Biraz daha sabret güzelim ha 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 şov. Çok yaşa. Rahat ve iyi yaşa. Sen tedbirini al, önünü kış tut, bırak yine de yaz gelsin. Çoğu zaman hesap çarşıya uymaz, sonra dizini döversin. Zürefanın düşkünü, beyaz giyer kış günü. Sonunda şifayı kapıp da şaşırınca bana gel beni dinle iyi yaz. Defteri kalemi al iyi yaz. Nane, limon kabuğu, bir güzel kaynasın aman ha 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 içine hazmi çiçeği, biraz çöre otu katasın aman ha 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 hatta biraz tarçın, bir tutam zencefil aman ha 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 bin derde deva geliyor. Biraz daha sabret güzelim ha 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 şov. Çok yaşa. Rahat ve iyi yaşa. Nane, limon kabuğu, bir güzel kaynasın aman ha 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 içine hatmi çiçeği, biraz çöre otu katasın aman ha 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 hatta biraz tarçın, bir tutam zencefil aman ha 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 bin derde deva geliyor.
Ne varmış?
Biraz daha sabret güzelim ha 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 ha.